Ebru, Esmer, Banu, Can Şabi sen. Herkesin zevkine göre.
Evet. Hayır hayır hayır. Seslendirme yapacağım arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Beğeneceksinizdir. 1, 2, 3. Piu piu piu. <laughs> Bö.
Oh, who's there?
Ne? Bu kim? Değil. Hı?
Maybe I'm seeing things.
Anam, neyse.
I don't know.
Oynamayı. Merhaba. Oo.
Boo!
Bö. Aa, kaç kaç.
It's the monster!
O kimdi?
I didn't mean to scare him. It was just a joke.
Neredesin? Benden niye korkuyorsun?
Is he gone?
Hı, o kimdi? Of.
Looking for me.
Hı? <laughs> Aa. <laughs> Aa, hadi ama.
Give me that.
Hop bak, emzini aldım attım.
Now are you laughing?
<laughs> Lan.
There he is. Oh no. No, no, no.
Hadi.
Stay back. Wait, Poppy.
Hı?
Oh, let's clean it.
Ne oldu?
There you are.
Al. Lan. Kaçırmam lazım. Hey dur.
Watch out!
Kara.
I'm sorry.
Az. Özür dilerim.
Oh, Kissy, are you
Kissy iyi misin?
hey, I just...
Hey.
Oh. I'm telling you, just leave me alone.
Kaç kaç kaç. Gel buraya.
Finally, what I'm trying to say is that...
Olamaz. Hı?
Oh, the box.
Kutu.
It ends here.
Ya. Aa.
I'm just trying to make new friends.
Lütfen dur. Ben bir şey yapmadım.
Help me, please. No, I'm sorry, but I know you're dangerous.
Tut beni yoksa seni döverim.
Sorry, Huggy.
Senin ben gazetene abicim. Kendim yapmak zorundayım.
Bye, cruel world.
Görüşürüz hayat.
Oh, what is this heaven?
Ana.
No, dummy.
Ne oldu?
I was messing with you.
Evet, teşekkürler.
<laughs> We can be friends. You got me on that one. See you.
<laughs> Hey.
Now the orange. <laughs> Nice.
<laughs>
Oh, hi, player. Look at my new toy.
Bakmayacaksın. Bak. Oyuncağı. Evet, çok eğlenceli. <laughs> Aa.
That's funny. Poppy.
Ne yapıyorsun? Al.
With my friend.
Ha, bu hoşuna gitti.
Player.
Player.
Finish. And
Yaşasın. Ay. Gözümü incittin.
Kissy, watch out for Mommy B.
Hey.
She's not as good as you think.
Mommy Long seni yapacak ama kurtaracağım. Hı?
Huh?
Bu da kim?
Mommy?
Mommy Long Legs, ne oldu sana?
Nobody wants to play with me.
Ben aslında kötü birisi değilim. Hep dışlanan birisiyim.
You don't you?
Beni kimse
I am. Do you
Şeker ister misin?
Yay!
Olur.
Thank you.
Teşekkürler Barbie. Teşekkürler Barbie.
What?
Ha, bu olamaz.
I have to help him.
Player.
Fast, girl.
Papi. Merhaba.
What?
Olamaz. Aç kapıyı. Çok güzel. Doydum.
Mommy?
Mami?
Time.
Hayır. Kaç kaç kaç. Olamaz. Şimdi işim bitti. Aa, kafam.
Yay!
Yo.
Die.
Ay, biraz daha mı yapsam? Uy. Aa. <laughs> Aa. Aa.
You saved me!
Abo. Ne yaptım ben? Teşekkür ederim. Hadi ama.
Girl.
Biraz ömür. Benim işte şu. Aa. Hoppa hop hop hop. Hı?
Hey, B. I was wondering, can I play with your choo-choo?
Hey, kalanıyor. Diğer bana verir misin onu?
It's my choo-choo.
Hayır. Of.
It's okay, don't worry.
Ama ben toptan çok sıkıldım.
I'll play with my ball.
<laughs> Şimdi kışkırtma zamanı.
This will spice things
Sütünü karayla böylece artık neyse. Bunun tadı bir garip.
Why is he like
Bu da ne? <laughs> Hayır.
My ball!
Hayır topum kaç. <laughs> Çok komikti.
This is better than I thought. What's going on?
Bunun bir işi oldu. Bunun bir işi olduğunu biliyordum.
Oh no!
Olamaz.
Hey, buddy, don't play hard.
Dur. Ben senin arkadaşınım.
Look, I got a present for you. Let's see. It's Mr.
Bak.
Hugs. You can have it.
Sarılmak ister misin?
Mr. Hugs? Huggy? Huggy?
Çıkar bak. Sen de kesin.
Ah!
Olamaz.
Where are?
Papi neredesin? Olamaz.
Accurate.
Aha, çok güzel. Evet. Olamaz olamaz.
I have to hurry.
Bunu yapacağım.
I have another game to play.
Hayır.
Please.
Bak biz seninle uyumuştuk. Hatırla o günleri. Hatırla. Şimdi yalan söylemenin bedeli. Hayır yapma. Dur. Evet.
Hey, B.
Teşekkürler.
I'm so sorry.
Oh, peki özür dilerim.
Don't worry, B.
Beni barışmak istiyorsun.
Play with it.
Aa bak buf buf. Bufa binelim.
Oh, so cute.
Aa, her o. Ey iğrencim ben. Çok yemeyelim yoksa babamız kızar. Yo.
I'm starving.
Aa, benim de canım çekti, alabilir miyim?
Can I have the last one?
Ne yaptın?
I'm sorry, Kissy.
Aa, domatesler.
I was hungry too. This is my chance.
Ha, şekeri vereyim de.
Oh, Kissy. I know you're hungry.
İkisi.
What is this?
Bunu ister misin?
Thank you, Poppy. You shouldn't.
Teşekkürler Papi.
Bye. Look, I have a candy brain.
<clears throat> Hey bakın istemişsin.
I have it in my belly.
<laughs> Karnımız tok. Hadi ama. <laughs>
Have fun. They are so stupid. This feels strange.
Bana bir şey oluyor.
What's happening?
Hayır. <laughs> Uh-oh.
Oh, Kissy, something's bad.
Ne yapacağız? Gel buraya. Aa!
This is gonna be lit.
Buna kandılar ve ölecekler.
Oh, talking about candy.
Hı?
Looks delicious.
İşte böyle. Isırıyor.
Is she still here? Huh? Where is she?
Nerede?
She's gone.
Ah gitti.
That was close. Get back here!
Oh, hele şükür Aa! Kaç kaç.
We're doomed. Look, that book looks weird.
Nereye saklan? Aha.
What does it say?
Kitap. Ne yazıyor?
It's actually what we need. We need a cupcake to get Kissy back.
Allah Allah. Olur mu?
She's coming. Where can we get a cupcake like that?
Nerede lan o?
Breakfast time!
Olamaz.
Yummy! That's it.
Oh. Hoppa.
Thank you. We have it.
Dişleri kırıldı ama neyse.
I'm hungrier.
Uh-oh.
Eat this.
Al al biraz kuru fasulyeli kek ye.
Cupcake. Thank you guys. I love cupcakes. What is it? That looks delicious. I'm super hungry. Oh, we can share it. Enjoy.
O kol nereden çıktı?
Thank you, Kissy.
Neyse teşekkürler.
<laughs> Bye, friends. Time to play. And win, obviously.
Şimdi yeme zamanı bakayım.
<laughs> Yay, money!
Ya, uh-oh.
What? That was my only dollar.
Bunu yapayım. Umarım işe yarar.
Stupid machine.
Ama sabahtan beri yapamıyor.
Now there's no toy for Kissy. It's okay, Kissy.
Sony'im kırıldı.
Oh.
Maalesef kırıldı.
Oh, wait.
Kırıldı ne lan? Dur bir saniye.
I have an idea.
Buldum.
We can have all the toys we want for free.
Kuru fasulyeli pilav yersek olur. Şaka şaka. <laughs> Yes.
Hey, Hug, I have a surprise.
Hey hadi hadi bak aldım.
A toy.
<gasps> Teşekkürler.
Amazing, Bug. Hey, Kissy, look.
Hey bak.
It's so cute.
Ay teşekkürler.
Thank you, Hug. I love it.
Seviyorum seni. Oh.
<laughs> I bite to my butt.
Evet patladım az önce. Çak lan direkt. Aa.
Kissy!
Ulan yine mi yaptım?
Ah!
Şey ben nasıl yap?
No!
Bezim. Aa. O kurdan kol nasıl?
What happened to her?
Boş ver.
Oh, it has to be a cure.
Bak. Olmaz. Ekseymiş.
Oh, there it is.
Aha ben bunu alabilirim.
I can grab it. Oh, there you are.
Gel buraya.
You have to distract her.
Hey yakala. Ne yapıyorsun lan sen?
Oh, come on, player, you can do it.
Direkt. Ağzına vurayım. Nerede o?
Don't move!
Yakalayamaz ki. Gel lan buraya.
Oh, please. Hey, buddy, no pressure, but
Gel lan buraya. Aa, ne yapıyor lan bunlar? Heh.
That's it.
Ha, yakaladım. Lan. Hayır. Lan.
No! Player?
Açtım.
Player, where are you?
Neredesin?
Time for dinner!
Yeme zamanı.
Player!
Ne oldu lan bana?
We did it!
Kafalık. Aa.
Toy! Take this lollipop.
Al lollipop.
I kissed a girl and oh, someone is coming.
Hı? Durmam lazım.
Next challenge. I'm ready for it.
Şimdi bunu yap. Ha?
Oh, a key.
Aha. Anahtar. Evimin anahtarı. Ver lan şunu. Ver. Acaba nasıl?
Maybe I can use my
Şunu şöyle yapsam.
Oh no!
Abo, bu canlıymış.
He's gonna.
Canlı mıydı az önce?
Well, let's try.
Watch out.
No.
Aa.
Nope. Oops.
Lan dikkat mi vuruyorsun? Lan.
This is hard.
Ha, yoruldum lan. Bu ne?
Warning.
Ne hangi var? Bundan hangisi olabilir?
Should I?
Bileyim.
What? He's moving.
Lan canlandı bu. Ezbi.
He's alive.
Merhaba. Ağzına vurayım, kaç. Korkuyorum lan.
But I
Korkma, yoksa seni yerim. Adamın dibi o. Hayırdır oğlum sen?
I just wanted to keep you this.
Eğer onu almak istiyorsan al, bana ne?
I think you need it more than me.
Saman ye. Ne diyorsun lan? Al, bana ne?
I don't know why I'm sad. I mean, this is the usual stuff, Hug.
Herkesin de benden nefret ediyor.
You are always aside.
Şimdi oo, iPhone kaç acaba?
Come on, just go.
Acaba anahtarı soksam mı?
You have the key.
Ay. Hı.
I can't do this.
Acaba yapsam mı bunu?
Hey, actually, I don't need it.
Hey. Sanırım bunu boşver.
This.
Gel sarılayım. Teşekkürler oyun arkadaşım.